Merhaba, ben Seda. Bu hikayeyi yazarken yüreğimde bir ağırlık var. Her kelimeyi yazmak bana yıllar önce kaybettiğim masumiyetimi hatırlatıyor. Küçücük bir çocuktum, 6 yaşlarında. Dünya gözümde büyük ve güzel bir oyun alanıydı. Hatırlıyorum da tombul yanaklarım, kıvırcık saçlarım vardı. Herkes bana tatlı kızım, lüle saçlı kızım derdi. Sokakta koşturmaktan, çocuk oyunlarıyla çevremdeki dünyayı tanımaktan başka bir şey bilmezdim. Hayatım o zamanlarda rengarenkti. Kalbim çocuklara özgü, saf bir mutlulukla doluydu. Mahallemize yeni taşınan yaşlı komşularımızı ilk kez gördüğümde de içimde bu saf merak vardı. İkisi de yaşlıydı. Sessiz sakin, kendi hallerinde bir hayat sürüyorlardı. Zaman zaman beraber bakkala gider, pazara uğrarlardı. Aramızda pek bir diyalog yoktu aslında. Onlar benim dünyamın içinde sadece kısa bir an için beliren, sonra kaybolan gölgelerdi. Çocuk aklım onların hayatının derinliklerini ya da o yaşlı adamın içinde sakladığı karanlığı bilemezdi. Bir gün yarı yıl tatilindeyken o yaşlı kadının evinde bir kalabalık gördüm. Çocuk aklım o kadar saftı ki bu kalabalığın ne anlama geldiğini tam anlayamıyordum. Hemen eve koştum. Anneme neler olduğunu sordum. Annem hemşem yaşlı teyzenin melek olduğunu söyledi. Onun dilinde ölüm kelimesi yoktu. Belki beni korumak için bu şekilde konuşurdu. Melek oldu dediğinde ben de çocuk yüreğimle bunun çok güzel bir şey olduğunu düşündüm. Ölümü, ayrılığı o yaşta anlamak zordu. Sanki yaşlı teyze sadece uzaklara, güzel bir yere gitmiş gibi hissettim. Annemin beni korumak için ne kadar çaba harcadığını, psikolojimi nasıl önemsediğini bugün daha iyi anlıyorum. Keşke her zaman böyle ince düşünebilseydi. Keşke o yaşlı adamın gerçek yüzünü fark etseydi. O yaşlı teyzenin ölümünden sonra o yaşlı adam birden mahallede daha fazla görünmeye başladı. Çocuklara şeker verir, bozuk paralar uzatırdı. Ona mahallenin dedesi gibi olmuştu. Hepimize bir yakınlık gösterirdi. Fakat onun gülümsemesinin ardında yatan niyetleri küçük bir çocuk olarak nasıl anlayabilirdim ki? Annemin sıcak yemek götürdüğünü öğrendiğimde ise ona selam götürmemi istemişti. Annen çok iyi biri demişti bana. Ona teşekkür et, çok güzel yemek yapıyor. Bu cümleler benim içimde sadece sıradan bir konuşma gibi yer etmişti. Ama sonradan düşündüğümde Evet, masum bir çocuk olarak anlamamıştım ama onun benim üzerimde elini gezdirirken belimi, kalçamı sıvazlayarak aslında çok farklı şeyler düşündüğünü bugün çok daha iyi fark ediyorum. Akşam eve döndüğümde yaşlı adamın söylediklerini anneme anlattım. Annem sevinmiş olacak ki o akşam bana en sevdiğim kakaolu keki yapmaya başladı. Kek pişerken ben de içimde bir mutlulukla annemin yanındaydım. Kek kokusunun evi sarışını seyrediyordum. Küçük ellerime keki koyduktan sonra tabağı yaşlı amcaya götürmemi istedi. Çocuk aklımla annemin isteğini yerine getirdim. Kendimi bir oyun oynuyormuş gibi hissettim. Yaşlı adamın evine vardığımda tabak elimde kapısını çaldım. Kapıyı açtı ve beni içeri davet etti. O zamanlar ürkek ama itaatkar bir çocuktum. Onun davetini kabul ettim. "Gel içeri" demişti. "Teşekkür etmek istiyorum." Yüzünde hoş bir gülümseme vardı ama bugün hatırladığım o gülümsemenin ardında saklanan düşünceleri bilmiyordum. Tabağı elimden aldığında elimi hafifçe sıvazlayarak tutmuştu. O anın garipliği kalbime küçük bir huzursuzluk düşürdü ama bunu anlamlandırmak için çok küçüktüm. Çocukken en ufak dokunuşlar bile saf bir sevgiden kaynaklanır sanırdım. Halbuki o yaşlı adam benim saflığımı, çocuk kalbimi kullanıyordu. O gün belki de hikayemin başlangıç noktasıydı. O gün annemle keke sevinen o küçük kız içinde filizlenen tuhaf bir huzursuzlukla tanıştı. Ama yine de masum bir çocuk gibi hayatıma devam ettim. Derslerimi yapıp yatağıma gittim. Uykuya dalarken bir yanıma dokunan o huzursuzluğu hissettim ama anlamlandıramadım. Çocuk kalbimle uykuya dalarken bilmediğim bir karanlık hayatıma sinsice sızmaya başlamıştı. Ertesi sabah okula gitmek için erkenden yola çıktım. Her şey her zamanki gibiydi. Sırt çantamı almış, yol boyunca düşüncelerimle meşgul olmuştum. Ancak o gün yolumun üstünde yine o yaşlı adamı gördüm. Kapısının önünde oturmuş, etrafa dalgın bakışlarla göz gezdiriyordu. Beni fark edince yüzünde tuhaf bir sevinç belirdi. "Gel kızım," dedi bana. O zamanlar bana iyi davranan herkese karşı içimde doğal bir sevgi besliyordum. Bu yüzden biraz çekinsem de onun yanına gittim. Cebinden birkaç bozuk para çıkararak bana uzattı. "Kendine sakız, çikolata al," dedi. Çocuk aklımla ne kadar mutlu olmuştum. Küçük bir hediye bile o yaşlarda insanın içinde büyük bir heyecan yaratıyor. Fakat bu defa başka bir şey söyledi. "Ama bir şartım var güzel kızım. Bana bir öpücük ver," dedi. O zamanlar bu tür şeylerin ne anlama geldiğini bilmiyordum. Sadece masum bir öpücükten başka bir şey değildi, değil mi?
Tamam diyerek yanağımı uzattım. Beni öptü ve parayı verip gönderdi. O gün okuldan eve dönerken yolum yine onun evinin önünden geçti. Beni görünce arkamdan el salladı. Geri dönüp baktığımda yüzünde yine o tuhaf gülümsemesi vardı. İçimde bir huzursuzluk, belirsiz bir rahatsızlık vardı ama çocuk kalbimle bu duygulara isim koyamıyordum. Artık mahallede dolaştığım her an onun bakışlarını üzerimde hisseder olmuştum. Sanki hep oradaydı, beni izliyordu. Adeta gözleriyle takip ediyordu. Bir hafta kadar sonra arkadaşlarımla sokakta oynarken yaşlı adamın dikkatlice bizi izlediğini fark ettim. İlk başta bu durumu tuhaf karşılamadım. Çünkü ona mahallenin dedesi olarak bakıyordum. Göz göze geldiğimiz bir an beni ve arkadaşlarımı yanına çağırdı. Bizimle oynamak istediğini söyledi. Çocuk aklımızla gülüşerek yanına gittik. Ben de sizinle evcilik oynamak istiyorum dedi. Bu teklifi duyunca hep bir ağızdan güldük. Kendimize bir oyun arkadaşı bulmuş gibi hissettik. Ama onun oyun kurma biçimi bambaşkaydı. Beni yanına çekti. Bu benim karım olsun dedi. Diğer çocuklara dönüp siz de bizim çocuklarımız olun diye ekledi. O anın garipliği içimde bir huzursuzluk doğurmuştu. Ama bir şeyleri tam anlamıyla kavrayacak yaşta değildim. Ona masumca gülümsedim. O ise gel karıcığım yemek yap, benimle ilgilen diyerek beni yanına çağırıyordu. Toprağın üzerinde sanki bir şeyler hazırlıyormuş gibi oyun oynuyordum. Ama o bu masum oyunlarımızın içine kendi karanlık niyetlerini katmıştı. Bacaklarıma dokunuyor, bazen kalçama hafifçe vuruyordu. Şu an hatırlayınca içim ürperiyor. O zamanlar anlamamış olsam bile o dokunuşların masum olmadığını şimdi çok iyi biliyorum. O günün akşamında eve döndüğümde annem beni yemeğe çağırdı. Yaşlı adamla oyun oynadığımı ve onunla vakit geçirdiğimi söylediğimde annem gözleri parlayarak "O zaman gelsin, akşam yemeğine buyur edelim" dedi. Çocuk saflığımla yaşlı adamı yemeğe davet etmekten mutlu oldum. Ona gidip "Annem seni yemeğe çağırıyor" dedim ve elimden tutup eve kadar götürdüm. O an bana karşı bir isteksizlik gösterdi ama küçük bir çocuğun ısrarına dayanamayacak gibi görünüyordu. Yemekten sonra hep birlikte salonda oturduk. Yaşlı adam televizyonun karşısına yerleşmiş, bizimle sohbet ediyordu. Arada bir bana dönüp övgüler yağdırıyor. "Maşallah, çok akıllı bir kız" diyordu. Onun övgü dolu sözleri karşısında annem ve babam da mutluydu. Sanki iyi bir komşuya sahip olduklarını düşünüyorlardı. Fakat ben o gün kucağına oturmamı istemesiyle bir başka tuhaflık yaşadım.
Annem televizyonu izlemek için oturacak bir yer bulamadığımda "Gel kızım, dedenin kucağına otur" dedi. İçimde küçük bir çekimserlik vardı ama annem ısrar edince yaşlı adamın kucağına oturdum. Babamın bakışları bir an dondu, yüzünde beliren bir ifadeyi fark ettim. Annem ise bunu pek önemsememiş gibi görünüyor, bir yandan televizyona, bir yandan sohbetine devam ediyordu. O akşamın ardından içimde bir şeylerin değiştiğini hissettim. Artık onun yanına her gittiğimde kucağına oturmamı isterdi. Beni kucağında bir iki dakika tutup ardından dizim ağrıdı diye indirirdi. İndirirken bacaklarımı, kalçalarımı sıvazladığını şimdi çok daha iyi hatırlıyorum. Ama çocukken tüm bu hisler aklıma gelip giden bir rüya gibi belirsizdi. Fakat bugün biliyorum ki o rüyaların altında gerçek bir kabus saklıymış. Çocuk aklımla bu olan biteni anlamlandıramadığım için kimseye bir şey söylemiyordum. Bu küçük detaylar bir araya geldikçe içimde derin bir huzursuzluk oluşmaya başlamıştı. Anlatamadığım, adını koyamadığım bir korkuydu bu. Fakat o yaşlı adamın bakışları ve bana her fırsatta dokunma isteği yavaş yavaş dünyamı karartmaya başlıyordu. Bir gün okuldan dönüşte, "Kızım, evde bana yardım eder misin? Belim ağrıdığı için eğilemiyorum. Televizyon sehpasının altında bir kutu var. Onu alıp bana verir misin?" dedi. Ben de tamam diyerek onunla birlikte eve girdim. Televizyon sehpasını gördükten sonra oraya eğilerek kutuyu almaya çalıştım. O anda kalçamda bir el hissettiğim anda arkama baktım. "Ne oldu amca, bir şey mi diyorsun?" deyince "Yok yok, sana gösteriyorum. Orada al işte onu" diye bir yer gösterdi. Ben yine eğilince eli bu sefer tam kalçamın altına gelince tedirgin olup ayağa kalktım. Aniden arkama bakınca bir elinin iki bacağının arasında olduğunu, bir elinin ise belimde olduğunu anladım. Çocuk yaşımda bu yaşadıklarımdan dolayı ürkmüş olacağım ki hızlıca o evden çıktım. Ama hiç kimseye bu yaşananlarla ilgili bir şey söylemedim. Ben ilkokul 3'e gidene kadar her gün yanına çağırır, benden saçma isteklerde bulunurdu. Bir gün kucağına oturmamı ister, bir gün eli belime varır, bir gün bacaklarımda düşmeden olan yaralı inceler. Eli hiç yukarı gitmezdi. Artık yavaş yavaş bir şeylerin farkına vardığım bir gün kapısının açık olduğunu gördüm. Oradan geçerken kapının önünden bir çocuğun hızlıca geçtiğini gördüm. O amcayı da onun arkasından giderken gördüm.
Beni görünce duraksayarak el salladı. Ben de el sallayıp gidecekken eliyle dur işareti yaptı. Ben de ne diyor diye beklerken makinasını gösterdi. Sonra da eliyle gel gel işareti yaptı. Ben de arkama bile bakmadan kaçarak oradan uzaklaştım. O olaydan sonra içimde tarif edemediğim bir ağırlık taşır olmuştum. O yaşlı adamın yüzünü gördüğüm her an sanki içime bir ürperti doluyor, nefes almakta zorlanıyordum. Ama kimseye bir şey söyleyemiyordum. Nedenini bile bilmiyordum aslında. Belki de çocuk aklımla yaşadıklarımın yanlış olduğunu sezsem de bunun suçunun bende olabileceğini düşünüyordum. Bir gün okuldan çıkıp eve dönüyordum. Sokakta yürürken kalbim hızla çarpıyordu. İçimde bir korku vardı ama sebebini tam olarak bilmiyordum. Yolun köşesini döndüğümde onu yine karşımda gördüm. Evinin önünde oturmuş, etrafa dalgın bakışlarla bakıyordu. Beni fark ettiğinde yüzünde o tanıdık, ürkütücü gülümseme belirdi. Kaçmak istedim ama çocuk aklım beni durdurdu. Kendimi güçsüz, savunmasız hissediyordum. İçimde çığlık atmak, kaçıp gitmek istiyordum ama ayaklarım sanki yere yapışmıştı. Beni yanına çağırdı. İsteksizce bir adım attım. Aramızdaki mesafeyi kapatmak istemesem de elimde değildi. Yüzüme bakarak "Kızım, nasılsın?" diye sordu. Gözleri bakışlarımı kilitlemişti. Kaçacak yerim yok gibiydi. Elini omzuma koyarak "Çok tatlısın" dedi ve yüzüme daha da yaklaştı. Artık nefes almakta zorlanıyordum. Her sözcüğünde içimdeki korku biraz daha artıyordu. Ama hala sessizdim. Sadece korkudan titreyen bir çocuktum. Bana dokunuyor, elini bedenimde gezdiriyordu. Eve vardığımda kendimi odama attım. Gözlerim dolmuş, kalbimdeki ağırlık beni nefessiz bırakıyordu. Annem beni odama girerken fark edip yanıma geldi. "Bir şey mi oldu Seda?" diye sorduğunda gözlerime baktı ama ben bakışlarımı kaçırdım. "Yok bir şey anne" diyebildim sadece. İçimde patlamaya hazır bir fırtına vardı ama anneme her şeyi anlatacak gücü bulamıyordum. Yaşadıklarımı anlatmaktan korkuyordum. Ya bana inanmazsa ya da anlamazsa diye bir çekinceyle sessiz kalıyordum. O geceden sonra uykularım daha da kaçtı. Artık geceleri gözlerimi kapatmak bile zor geliyordu. Kapatınca onun yüzü, o bakışları, o iğrenç dokunuşları aklıma geliyor. Kabus gibi üzerime çöküyordu. Her gece aynı korkuyla uyanıyor. Nefes nefese yatağımda doğruluyordum. Küçücük bir çocuk için bu kadar büyük bir sırrı taşımak zordu. Ama anlatamadığım için içimde büyüyen bu korkuya katlanmak zorundaydım.
Bir gün annemle birlikte alışverişe gitmek için evden çıktık. Yolda ilerlerken onun evinin önünden geçmemiz gerektiğini biliyordum ve içimde bir ürperti yükseldi. Annemin elini daha sıkı tuttum ama o bunu fark etmedi. Gözüm onun kapısına takıldı ama kendimi bakmamaya zorladım. O anda içimde bir ses anneme her şeyi anlatmam gerektiğini söylüyordu. Sanki annemin varlığı bana güç vermişti. Fakat kelimeler boğazımda düğümlendi. Bir şey diyemedim. Kendimi çaresiz, susturulmuş gibi hissediyordum. Alışveriş dönüşünde yine onun bakışlarını üzerimde hissettim. Annem yanımda olduğu için biraz daha güvendeydim. Ama o adamın gözlerindeki ifadeyi hissettiğim an içimdeki tüm huzur kayboldu. Annemle eve döndüğümüzde içimde anlatılmamış bir hikayenin ağırlığı vardı. Bu sessiz yükü birine anlatmak, bu kabustan uyanmak istiyordum ama kelimeler boğazımda sıkışmıştı. Çocuk yüreğimle kimseye güvenemeyeceğim bir sırla yaşamak zorundaydım. Artık mahallede dolaşmak bile bana zor geliyordu. Ne zaman dışarı çıksam onu görecekmişim gibi bir hisle titriyordum. Arkadaşlarımla oyun oynamak bile artık korkutucu hale gelmişti. Her köşe başında, her adımda o karanlık gölge beni takip ediyor gibiydi. Geceleri uyumak, gündüzleri dışarı çıkmak, mahallede adım atmak bile zor geliyordu artık. Küçük dünyam adeta onun karanlık bakışlarıyla çevrili bir hapishaneye dönüşmüştü. Okula gidip gelirken yolumu değiştiriyor, ondan olabildiğince uzaktan geçip gidiyordum. Kendine yeni kurbanlar bulmuş, evine alıp onlara neler yapıyordu bilmiyorum. Ama onun evine giren çocukların yüzleri bir daha gülmüyor, masumiyetlerini kaybediyorlardı. Ondan nedense korkuyordum. Onu bana tekrar dokunmasından, yakınlaşmasından. Her gün bu korkuyla yaşamaya alışmaya çalışıyordum. Ama bir yandan içimde bir umut da vardı. Belki bir gün bu korkudan kurtulurum. Belki bir gün bu sırrımı birine anlatabilirim diye düşünüyordum. Çocuk, kalbim bu ağır sırla baş edebilmek için umuda sarılıyordu. Ne kadar zor olursa olsun bir gün bu kabusun sona ereceğini hayal ediyordum. Zaman geçiyor ama yaşadıklarım zihnimde hep taptaze kalıyordu. Onun her bakışı, her iğrenç hareketi kalbimde derin yaralar açmıştı. Bu yaralarla nasıl başa çıkacağımı, bu yükü nasıl taşıyacağımı bilemiyordum. Küçücük dünyam artık bu sır yüzünden daralmış, karanlık bir hücreye dönüşmüştü. Ama ne olursa olsun her sabah uyanıp o günün bir öncekinden daha iyi olacağını umarak yaşıyordum.
Hayat benim için bu şekilde devam ederken bir gün onun evinin önünden geçtiğim sırada onu kapıda göremedim. Kapısı kapalıydı ancak perdelerin hemen hemen hepsi açıktı. Neden bilmiyorum ama içeri bakma istediği duydum. Bir iki pencereye baktıktan sonra sonunda onu görebilmiştim. Bir şey yapıyor gibiydi. Bayağı terlemiş ve nefes nefeseydi. Sadece başını görebiliyordum. Dikkatli şekilde ona görünmeden içeriye göz attığımda sırtı dönük biri vardı ve yaşlı adamla o kız bir şeyler yapıyordu. Şaşkın şekilde onlara bakarken bir anda o kız yüzünü döndü. O an şok oldum. Bu mahalleden, bizden biraz büyük bir kızdı. Demek ki sadece bizimle değil, herkesle ilgileniyordu. O an bu adamdan olabildiğince uzak durmam gerektiğini anladım ve öyle de yaptım. Bir gün onun ölüm döşeğinde olduğunu duydum. İçimde garip bir duygu belirdi. Bir yanım bu adaletsiz dünyada onun cezasını çekmesini isterken bir yanımda acımasız bir rahatlama hissettim. Ölmek üzereydi. Belki de artık onun bakışlarından, dokunuşlarından, iğrenç hareketlerinden kurtulacaktım. Küçük bir çocuk olarak ölüm kavramı bile bana yabancıydı ama bu adamın hayatımdan sonsuza dek çıkacak olması içimde ilk defa bir huzur kırıntısı uyandırdı. O gün anneme yıllardır içimde biriktirdiğim bu sırrı anlatmayı düşündüm. Her şeyi ilk defa onun yanına gittiğimde hissettiğim o huzursuzluğu, bana verdiği paraları, yaptığı iğrenç hareketleri ama yapamadım. Bu yaşananları anlatmak, bunları yeniden yaşamak gibiydi ve belki de yıllardır içimde taşıdığım bu sır hayatımın bir parçası olmuştu. Kimseye anlatmadım. Çünkü birine anlatsam bu yük daha da ağırlaşacak gibi hissediyordum. Anlatsam bu utanç ve suçluluk duygusu hep peşimi bırakmayacak gibi geliyordu. Bir gün kendi kendime bir karar verdim. Onun ölümünü beklemek ya da onun bana yaşattığı bu korkulara teslim olmak yerine kendi hayatımı kuracak, bu yaşadıklarımı geride bırakmaya çalışacaktım. Hayatın bana sunduğu güzel şeylere odaklanmak, yeniden çocuk gibi mutlu olabilmek istiyordum. Yavaş yavaş onun bana verdiği zararları unutmasam da bunun hayatımı tamamen ele geçirmesine izin vermemeyi öğrendim. Bu süreç belki de yıllarımı aldı ama kendi içimde, kendi başıma bu yükle başa çıkmanın yollarını buldum.
Bugün o adamın bana yaşattığı bu korkunun üzerine çıkmış, kendi ayaklarımın üzerinde durabiliyorum. Onunla yaşadığım bu kötü anılar bana hayatım boyunca taşıyacağım derin izler bıraktı. Ama bu izlere rağmen yaşadıklarımı geride bırakmaya ve önüme bakmaya karar verdim. Belki bu olayları birilerine anlatmak beni rahatlatırdı. Ama içimde bir ses, yaşadıklarımı kendimle paylaşmam gerektiğini söylüyordu. Bu hikayeyi yazarken içimde yıllardır biriktirdiğim bu korku ve utanç biraz olsun hafifledi. Bana çocukluğumun saflığını çalan bu adam, belki de son nefesini vermek üzereyken benimle ilgili hiçbir şey hatırlamıyor bile. Ama onun yaptıkları bende kalıcı yaralar bıraktı. Bu hikayeyi anlatarak en azından bu yaraların izlerini kabul edebilmeyi öğrendim. Sizlere bu yaşadıklarımı anlatmamın nedeni masum bir çocuğun nasıl kolayca bir av haline gelebileceğini göstermek. Belki benim yaşadıklarımı başka çocuklar da yaşamıştır. Belki bu hikaye bir anne babanın gözünü açar, çocuklarına daha dikkatli bakmalarına vesile olur. Çünkü bazen kötülük en beklenmedik yerlerde saklanabilir ve bir çocuğun masumiyeti o kötülüğe karşı savunmasız kalabilir. Şimdi geçmişe dönüp baktığımda o küçük kızın ne kadar güçlü olduğunu görüyorum. Yaşadığım bu olaylar beni üzmüş, yaralamış olsa da içimde bir umut yeşermişti. Hayatın bana sunduğu güzel şeylere tutunmayı öğrendim. Bu anılar hayatımın bir parçası olmaya devam etse de onların beni yönetmesine izin vermemeyi seçtim. Kendi kendime bu karanlık günleri geride bırakmak için bir söz verdim. Hikayemi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Belki benim yaşadıklarım başka çocuklara bir ders olur. Belki bir aileye uyarı niteliği taşır. Ve umarım hiç kimse benim yaşadığım bu karanlık günleri yaşamaz.